Ey gönlüm sen de unut.
Sizlerle birlikte e, bir, e, Hay Day videosu çekeceğiz.
Ah, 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 ey gönlüm sen de unut.
Şarkı gelebilir. Sesim gelmediyse kusura bakmayın. Yani çünkü bunu bilerekten yaptım.
Sana olan aşkım ebedi, kimseyi sevemem oldun sebebi.
Şarkıyla birlikte Hay Day'ı izleyin diye.
Yanık oldum gözlerine, başkası bakamaz olurum sebebi.
Şu anda ben susuyorum. Şarkı ve oyunu konuşuyor.
Hatırlarsın sözlerimi, bir gün gelecek saracağım belini. Unuturum derdi kederi, al tutsam sıcacık ellerini. Sana olan aşkım ebedi, kimseyi sevemem oldun sebebim. Yanık oldum gözlerine, başkası bakamaz olurum sebebi. Hatırlarsın sözlerimi, bir gün gelecek saracağım belini.
Arkadaşlık göndermek isteyenler yaza e, okuttum.
Unuturum derdi kederi, al tutsam sıcacık ellerini.
Ya, istek yollayabilirler.
Halden anlamaz düştüm bir yarın derdine. Laftan anlamıyor, ne yaptıysam görmüyor.
Hı.
Açtım kalbimi, söktüm koydum avuçlarına.
Çok zor.
Teslim oldum ama o bundan anlamıyor. Aşkım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, ey gönlüm sen de unut. Ah, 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 ey gönlüm sen de unut. Ah, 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 ey gönlüm sen de unut. Aşkım kapkara bir bulut, seviyorum hep bir umut. Ölmüşüm ne çare, ey gönlüm sen de unut. Ah, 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 ey gönlüm sen de unut.
Yanımdaki yanımda, karşımdaki canımda, uzaktasın uzakta. Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Oh. Oralarda Yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim?
Nerelere gideyim?
Teselliler ney mi mey mi? İçiyorsak sebebi belli. Söylenenler hayır mı şer mi? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim?
Nerelere gideyim?
Yanımdaki yanımda, karşımdaki canımda, uzaktasın uzakta.
Uzakta,
Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını.
acısını,
Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını.
acısını,
Oh. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Teselliler ney mi mey mi? İçiyorsak sebebi belli. Söylenenler hayır mı şer mi? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim?
Nerelere gideyim? Arkadaşlar eee, şimdiden abone olmayı, like atmayı, zili tümüne geçirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.